Atina Akropolis'ine doğru yukarı çıkıyoruz. Şurası. Biraz yorulduk, oturalım şöyle. Dinlendik, devam edelim. Henüz önemsiz gibi görünen tepeden bütün şehri göreceğiz az sonra. Çok heyecanlı gerçekten. Şimdi anlayacaksınız. Arkamız Akropolis. Şu tarafta şehir manzarası, birazdan göreceksiniz. Şu an Atina'nın en yüksek tepesindeyiz. Ee, bu Atina'da şu Akropolis'ten daha yüksek bir bina yok. Ee, çıkarılan bir kanuna göre on yedi buçuk metreden daha yüksek ev yapmak yasak. Tabii buna uymayanlar da var. E, fakat genel olarak sokaklarda dolaşırken kafamızı kaldırdığımızda bu yapıyı görüyoruz. Bu Atina için çok önemli bir yapı. Çünkü tarihi Cilalı Taş devrine kadar dayanıyormuş ve içinde, e, bir sürü antik, e, çağın dönemin farklı kanıtlarını içeriyor. E, hala önemli bölümü ayakta ve restorasyon çalışmaları sürüyor. E, buraya çıkıp şehri seyretmek gerçekten çok güzel. Özellikle gün batımında çok güzel oluyormuş fakat biz hiç denk gelemedik. Burası da böyle güzel bir nokta. Bu arada Akropolis'in içine girmek yirmi euro. Ee, çok pahalı. Ee, içinde de yapılar var tabii ki. Girmek tabii ki de güzel olurdu. Fakat biz girmiyoruz. Manzara için geldik buraya. Ee, girmek isteyenler girebilir. Şu an insanlar bayağı fazla içeride. Çoğunluğu turist, Avrupalı turistler. Onlar için ucuz tabii ki. Böyle bilgi vereyim dedim. Şimdi geldiğimiz gibi geri iniyoruz. Umarız beğenmişsinizdir videoyu. Ee, Atina ile ilgili daha büyük videolarımız var, geniş videolar. Kanaldan bulabilirsiniz.